Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kütür kütür lezzetine doyamayacağınız harika bir karışık turşu tarifim var. Bu turşuyu 2 litrelik kavanozlara hazırlıyorum. Kış boyunca hiçbir erime olmadan afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifim tam ölçülü ve garantilidir. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz turşunun tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu tarifimde birçok çeşit sebze kullandım. Bunlardan bir tanesi henüz olmamış yarı alacalı olacak şekilde göğ domates. Domatesleri güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Kök kısmını temizledikten sonra ikiye bölüyorum. Daha sonra küçük parçalar halinde doğruyorum. Doğramış olduğum henüz olmamış alacalı domatesi genişçe bir leğenin içerisine koyuyorum. Bütün malzemeleri geniş bir leğenin içerisinde toplayacağız. Tarifimde 1 kilo acur kullandım. Acurları güzelce yıkadım ve kuruladım. Kök kısmını temizledikten sonra küçük küçük dairesel olacak şekilde doğruyorum. Acurları diğer malzemeleri buluşturacağımız leğenin içerisine doğruyorum. Böyle yarım kilo kadar kelek buldum. Birazı küçük, birazı büyük. Küçük olanların uç kısmını ve kök kısmını temizledikten sonra birkaç tane delik açıyorum. Direkt bütün olarak onları koyuyorum. Büyük olanların kök kısmını ve uç kısmını temizledikten sonra 4 parçaya kesiyorum. Bu kelekler turşumuzun lezzetine lezzet katacak. 1 kilo orta boyda kornişon salatalık aldım. Uç kısmını ve kök kısmını temizledikten sonra tıpkı acurlar gibi bunları da doğruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. 250 gram Meksika biberi kullandım. Diğer adı jalapeno. Bu biberleri de güzelce yıkadım. Kök kısmını aldıktan sonra küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. 3 adet havucu güzelce yıkadım. Kabuklarını soyucu yardımıyla soyuyorum. Bunları da acurlar ve salatalıklar gibi küçük küçük parçalar halinde doğrayacağım. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
250 gram süs biberini ve 250 gram top biberini güzelce yıkadım. Bunların sap kısımlarını almıyorum. Kürdan yardımıyla 2-3 tane delik açıyorum. Böylelikle bu kısımlarından turşunun suyu girecek, biberimizi daha lezzetli yapacak. Bunlar biraz acı. Eğer sevmiyorsanız istediğiniz sebzeyi koyabilirsiniz. Acı biber koymak zorunda değilsiniz. Bütün malzemelerin hepsini genişçe bir leğenin içerisine koydum. Burada hepsi birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Tarifimde 5 baş sarımsak kullandım. Sarımsakların kabuklarını soydum. Çok iri parçalı olan sarımsakları 2'ye 3'e bölüyorum. Küçük olanlarını bütün olarak koyacağım. 2 litrelik kavanozu güzelce yıkadım ve kuruladım. Taban kısmına biraz sarımsak koyuyorum. Kavanozun yarısına gelinceye kadar karıştırmış olduğum sebzelerle dolduruyorum. Bu arada da çok hafif hareketlerle elimle biraz sıkıştırıyorum. Böylelikle daha fazla sebze sığacak. Orta kısma tekrar sarımsaklardan birkaç tane koyuyorum. Daha sonra kavanozun ince kısmına gelinceye kadar bu sebzelerle dolduruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. En üstte tekrar birkaç tane sarımsak koyuyorum. Benim yapmış olduğum bu pratik yöntemle turşularınız daha lezzetli ve yapılması daha kolay oluyor. Üstelik suyunda da hiçbir bozukluk olmuyor. Kış boyunca bu turşuyu kütür kütür afiyetle tüketebilirsiniz. Taban kısmına biraz sarımsak koyuyorum. Yarıya kadar sebzelerden dolduruyorum. Tekrar biraz sarımsak ekleyerek ince kısma gelinceye kadar tekrar dolduruyorum. Bu arada hafif hareketlerle elimle biraz da bastırarak sıkıştırıyorum. En üst kısma geldikten sonra tekrar sarımsaklardan birkaç tane koyuyorum. Yapmış olduğum bu malzemelerle toplamda 4 tane 2 litrelik kavanozu doldurdum. 2 litrelik kavanoz için 2 yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. İnce tuz ya da sofra tuzu kullanmayın. Bu tuzlar turşularınızda erime yapabilir. O yüzden sadece salamura tuzu ya da sadece kaya tuzu kullanın. Her 2 litrelik kavanoz için 2 tatlı kaşığı toz şekeri koyuyorum.
Daha sonra her 2 litrelik kavanoz için 2 çay kaşığı limon tuzu koyuyorum. Bu aşamada her kavanoz için yarım limonu da koyabilirsiniz. Her kavanoz için 2 çay bardağı üzüm sirkesini koyuyorum. Bu aşamada elma sirkesi de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Her ikisiyle de çok lezzetli ve güzel turşu elde edeceksiniz. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Kavanozların ince kısmına gelinceye kadar arıtıcı suyu koyuyorum. Bu aşamada kesinlikle çeşme suyu kullanmayın. Ya suyunuzu kaynatıp soğutun ya arıtıcıdan ya da içme suyu kullanın. Böylelikle kesinlikle turşularınızda erime olmayacak. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Suyu koyduktan sonra elimle şöyle hafif hareketlerle bastırıyorum. Daha sonra şişeyi tezgaha birkaç kere vurarak hava kabarcıklarını alıyorum. Kapaklarını iki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Daha sonra hafif hareketlerle çalkalayarak bütün malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Bu turşularımız 20 gün sonra olacak. 20 gün sonra açarak afiyetle tüketebilirsiniz. Tabii ki turşularımızı güneş görmeyen serin bir yerde saklıyoruz. Bu leziz ve güzel turşuyu yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz turşularımızın son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.